Merhaba, ben Atakan Yaman. kırk üç yaşındayım, endüstri mühendisiyim. Şu anda İzmir Urla'da yaşıyorum. Yaklaşık dört dört buçuk sene öncesinde Kyani ile tanıştım. Ama Kyani ile tanışma öncesi asıl önemli olan yirmi yıl kadar kurumsal hayatta çalışmıştım. Bunun sonrasında şöyle bir karar verdim. Ben artık bu sistemin içinde olmak istemiyorum. Benim hayattaki önceliğim özgürlük ve mutluluk. Dolayısıyla da bir şeyler yapmam gerekiyordu. İlk hareketim İstanbul'u da kurumsal hayatı da bırakmak oldu. Urla'ya gitme aşamasındayken bir arkadaşım aradı. Dedi ki Atakan, Urla projeni buldum. Şimdi buldum dediğinde benim için artık soru işareti yoktu açıkçası. Çünkü çok güvendiğim ve kariyeri de çok başarılı olan bir arkadaşımdı. Ama benim aradığım ve istediğim şeyi mi bulmuştu onu bilmiyordum. İncelemeye başladığımda benim istediğimden daha iyisiydi. Çünkü aradığım şuydu. Bir kere dünyanın nereye gittiğini takip ediyordum. Online ticaretin olmazsa olmaz olacağı belliydi. Artı wellness sektörünün, yani insanların hastalanmamak için para harcamasının dünyanın birinci sektörü olacağı daha iki bin on yılında çoktan konuşulan bir konuydu. Bu arada pandeminin öngörüsü de yoktu. Pandemi gelmemişti de. Bu süreç içerisinde benim için istediğimin de ötesinde olan bir proje olduğunu gördüm. Sonrasındaki yaklaşımım tabii ki evet bir deneyelim noktasıydı. Çünkü önemli olan benim için şuydu. Risk yok. Batma ihtimalim yok. Hem Urla'da evde oturduğum yerden tüm dünyada ticaret yapabileceğim. Sıfır riskim olacak. Çünkü stok tutmuyorum. Çünkü operasyon yapmıyorum. Çünkü tahsilatla uğraşmıyorum. Bu benim için büyük bir fırsat diye düşündüm. Kolları sıvadım. Daha ilk günden ne gerekiyorsa dediler ki eğitimler var. Tamam, bildiğimiz bir dil değil sonuçta. yirmi yıllık tecrübem başka. Burası başka bir alan. Ondan sonrasında hızlıca eğitimleri de tamamladım ve yola koyuldum. Peki bu arada neler değişti hayatımda? Bir kere daha öncesinde keşke yapsaydım dediğim şeyleri yaşamış oldum. Gerçekten özgürlüğün tadına vardım. Ha, bugün için evet Urla'da yaşıyorum ama bu benim için şu anda dünyanın her yerinde yaşayabilme özgürlüğü demek. Çünkü altmıştan fazla ülkede ticaretimi kurdum ve kurmaya devam ediyorum. Eğer siz de hayatımda bir şeyleri değiştirmek zorundayım artık, ben bunu değiştirmek istiyorum diyorsanız hangi konu olursa olsun bu projeyi detaylı bir incelemenizi öneririm. Çünkü gerçekten size maddi, manevi her şekilde özgürlük verebilecek bir projeden bahsediyoruz. Düşünelim öncelikle Nedir? Sağlık. Birinci özgürlük sağlıktır. Sağlığımız olmadığı sürece özgür değiliz. İkincisi, herkes maddiyat olarak düşünüyor ama aslında zaman. Zaman özgürlüğü olmayan bir kişinin özgür olma ihtimali yok. Üçüncü sırada ancak para gelir. Ama bu üçlü birlikte olmadığı zaman da özgürlük gerçekten olmaz bir duruma geliyor. Dolayısıyla eğer hayatınızda bu üçünü birlikte yaşamak istiyorsanız bence kolları sıvama zamanı.